Neye binmişsin?
Eşeğe bindim.
Aa, çok güzel bir eşekmiş.
Bak orada ne var?
Hmm, Meryem bindi eşekten.
Eşeğe bindi, ben büyük eşek.
<gasps> Evet, sen büyüğüne, Meryem de.
Ya
Evet, Meryem de küçük eş. Yavrusu mu? Sıpaya. Evet, bu sıpa.
bu da yavru.
Evet, doğru.
Ben de bu da büyük eşek.
Evet.
Küçük pamuk. Bir büyük küçük.
O neymiş? O neymiş?
Eğe bu. Bu da eğe.
Evet.
Boynuzlar var.
Boynuzlu. Evet.
Boynuzlar var. Acaba bu ne?
Binecek misin? Aa, bin, bin. O zaman tamam. Anneannem bindirsin seni. Bunun da boynuzları varmış.
Evet. Hepsi boynuzlar.
Evet.
Anne bak. Boynuzlar çok.
<gasps> Bindin mi? Çok tatlı olmuşsun.
Şimdi bakın ben binebiliyorum. Bak ben öldürmüyorum. Çünkü arkasını dönmüyor.
Evet, evet. Dikkat et boynuzları kırılmasın, tamam mı?
Boynuzlar var. Bak boynuzlar var.
Evet. Evet.
Anne bak.
Aa,
Hayvanlar.
çok güzel Meryem Ela. Bir tane daha varmış ceylanımız.
Bak bak bak.
Bak burada ne var?
Sincap, sincap, bakın.
Evet, sincap mı? Evet, burada da sincapımız var. Bak orada hangi masal o? Hangi masal bak orada? Hangi masal?
Pamuk Prenses.
Evet, Pamuk Prenses ve Yedi Cüce. Gördünüz mü çocuklar? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Uuu, kaç tane var? Hem de yedi tane. Bak gördün mü Meryem? Hangisi bu? Hangi masal? Pamuk Prenses mi? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Aa, salyangoz.
Evet.
Ağzında salyangoz var.
Evet.
Siyah değil mi salyangoz?
Yok ağzında onun öyle ağzına yapışık halde anneciğim.
Ağzında salyangoz.
Evet.
Aa, bak pamuk.
Evet.
Hayır, olmasın.
Ne varmış? Evet. Çok güzel ceylan. O da küçük minnak.
Ceylan orada.
Kuzu mu o? Ceylan mı o? Evet. Çok tatlı.
Bacak kırmış bak.
Evet. Kırmışlar onu. Bacağına zarar vermişler galiba.
Bacağını yaralanmış olmuş.
Pamuk Prenses'e bak, çok tatlı.
Ama o zaman bunu ne yapacağız?
Yok, oraya gitmeyelim oğlum mu? Buradan izliyoruz işte.
Orası yemek yapsa.
Evet, aynen öyle. Şimdi eşeğe de binmek ister misiniz? Bak orada da var bir tane. Bak, aa, at da varmış o önde bak. Babanız bizi bekliyor. Atı da gidelim. Bak şurada at var. Ata da binelim isterseniz. Aa, Meryem Ela hemen koştu ata. Evet. Bak. Ata bak ata. Oo. Evet. Meryemciğim neredesin? Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Bir. Oo. Bakayım anneciğim. Oo, çok güzel. <laughs> Hadi arkadaşlar hoşça kalın yapalım mı? <laughs> Tavus kuşu, beyaz tavus kuşu, çok tatlısın. Sen neden kanatlarını açmıyorsun tavus kuşu? Seni çok görmek isterdik biz. Aa, yürüyor musun? Çok tatlısın sen. Bembeyaz. Nereye gittin, bizi bıraktın? Yürüyor musun? Maşallah sana. Çok tatlı bir kuşsun sen. Keşke kanatlarını açsan. Seni çekebilsek. Ama çekemiyorum maalesef. Çünkü sen kayboldun. Aa, flamingolara bakın. Ne güzel girmişler suyun içerisinde. Serinliyor musunuz? Burada da bir tane tavuk var. Sen de mi serinliyorsun yoksa çok mu sıcak olmuş? <gasps> Abdullah, bak bak bak. Flamingolar, tavuklar hepsi suya, havuza girmişler serinlemek için galiba, değil mi? Sıcak oluyor galiba onlara. Bakalım suyunu mu diyorsun? Evet, yesinler diye ekmek atmışlar herhalde.
Ama bu tavuk orada sevmem.
Evet, serinlemek için gelmiş ama.
Bak burada tavuk var.
Evet, onları da çekeriz şimdi.